Merhaba arkadaşlar, ben Çağatay Hoca. Bugün senaryo soru çözümlerimizde yine birlikteyiz. 11. sınıfın birinci senaryosuyla başlıyoruz. Daha sonra ikinci ve üçüncü senaryoyu da çözmüş olacağız inşallah. Magnezyum atomunun temel hal elektron diziliminde manyetik kuantum sayısı 0 olan kaç tane elektron bulunduğunu orbital şemasını göstererek yazınız. Öncelikle manyetik kuantum sayısı dediğimiz ifade ML ifadesidir. ML ifadesine baktığımız zaman hemen şöyle gösterelim. Magnezyum 12'nin önce elektron dizilişini yapıyoruz. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2 yazdığımız zaman 10 oldu. Peki burada kaçar tane elektron var dediğimizde 2 burada var, 2 burada var. P orbitali 3 tanedir. Bunların her birinin içerisinde ikişer tane yerleştiriyorum. Bir tane de 3s2 için 2 yerleştirdim. ML değerlerine gelecek olursak. Bir tane varsa 0, 0. Ortası 0, sağ taraf artı 1, sol taraf eksi 1. Gene burası 0. Benden ne istemiş? ML değeri 0 olan dediği için 0 olanlara bakıyorum. 2 tane burada var. 2 tane burada var. Etti sana 4. 3P6'nın şu orta kısmı 0 benim için. Etti sana 6. 2 tane de burada var. Eder sana 8. Yani 8 elektron değerimiz varmış. ML 0 olan diyebiliriz. Diğer sorumuza geçelim. Şöyle diyor. <clears throat> Aynı periyotta bulunan ve asal gaz olmadıkları bilinen, aynı periyotta bulunan ve asal gaz olmadıkları bilinen X, Y, Z elementlerinde metalik aktifliği en büyük olan Y, elektronegatifliği en büyük olan ise X elementidir. X, Y, Z elementlerinin atom yarıçaplarını gerekçelendirerek açıklayınız, karşılaştınız demiş. Şöyle mini bir periyodik sistem yapıyorum. Mini bir periyodik sistem yapalım. Minnoş bir şey böyle. Bu minnoş periyodik sistemde şöyle aldık. Şurada fransiyumumuz vardı. Bu en kuvvetli FR dediğimiz en kuvvetli metalde. Dolayısıyla bu yönlerde metalik özellik, flora doğru giderken de bu yönlerde ne olacaktır? Ametalik özelliğin arttığını söyleyebiliriz. Peki devam edelim. Bu ifadeleri öğrendikten sonra aynı periyotta olduğunu biliyoruz. Şimdi diyor ki metalik aktifliği en büyük olan Y ise, yani bu tarafa doğru en yakın olan olacak olan hangisidir? Y'dir. Yazdım. Diyor ki elektronegatifliği en büyük olan X'tir. Bu elektronegatiflik neye ait bir özelliktir? Ametal. Ametal bir özelliktir. Dolayısıyla ametalik özelliği en fazla olan X'miş. Ortaya da Z yazarım. Daha sonra çaplarını sırala dediğinde şöyle kardan adamımı yapıyorum. Şöyle gülücüklü bir şey olsun. Peki kafadan buruna giderken ne olacaktır? Çap küçülecektir. Dolayısıyla en solda olan Y'nin çapı büyük olur Z'den. O da büyük olur X'ten diyebiliriz. Devam edelim. Şimdi ne demiş bize? Hemen bakalım. <clears throat> Elementlerinin periyodik sistemdeki yerlerini yazarak bu elementlerin metal, ametal ve asal gaz olduklarını sınıflandırınız. Lütfen please demiş. S16'yı yazacak olursam burası 1s2, 2s2, 2p6, burası da 3s2 etti sana 12'ye. Şöyle 3'ü düzgün yapalım. 3p4 yazarsam ben 16 sayısını elde etmiş olurum. Buradaki en büyük katsayılara baktığım zaman 3, 3 görüyorum. 3. periyot. Periyot. Eğer P ile biterse en yakın S ile üstünü toplardım. Dolayısıyla 6A grubu olduğunu söyleyebilirim. Burada bir hatırlatma yapalım. P ile biterse en yakın S ile topluyorsun. D ile biterse de en yakın S ile topluyorsun. S veya P ile biterse A grubu, D ile biterse B grubu olduğunu bilmemiz gerekiyor bizler için diyorum. Peki. Argon 18'e geldiğimiz zaman argon 18'e geldik. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6. En büyük katsayı iki yerde de 3'ü gördüm. Yani 3. periyot diye yazarım. P ile bittiği için en yakın S ile toplarım. 8 yapar. S ve P ile biterse A grubu olduğu için 8A grubu oldu. Bakır 29'a geldiğimiz zaman şöyle bir özel durumumuz vardı. Bunu da hatırlatmış olalım. Buraya geldiğimiz zaman 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, normalde 4s2, 3d9 yazmamız gerekiyor. Ama küresel simetriden dolayı sonu D4 ve D9 ile biterse bir öndeki S'ten bir tane elektron alacağını bilmemiz gerekiyor. Dolayısıyla nokta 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 geliyorum böyle. 4s1, 3d10 olur benim için. En büyük katsayı bu olduğu için 4. periyot ifadesini yazarım. 4. periyot ifadesini yazarım. Ve D ile bittiği için en yakın S'te toplarım. Burası 11 yapar. 11B grubu diye bir grup yoktu, hatırlayalım. Buradaki 1'i alırdık. Burası 1B grubu olurdu bizim için. 4. periyot 1B olarak söylenebilir. Şimdi <clears throat> bunları sınıflandırmak istersen unutmayalım. Son yörüngede 1, 2, 3 tane varsa bunlar benim için neydi arkadaşlar? Metal. 4, 5, 6, 7 varsa genel bir ifadeyle ametal, 8 tane varsa ise soygaz ifadesini kullanırdım. Birincisine geldiğimiz zaman S bizim için ne oldu? Ametal. Çünkü 4, 5, 6, 7'ye giriyor. Burası 8A grubudur. Soygaz. Soygaz. Burası da gene B grubu diye yazabiliyorsam B grubu metal diye geçerdi arkadaşlar. Bunlar da bizim için metal olduğunu söylememiz gerekir. Devam edelim. Geldik dördüncü sualimize. Şimdi diyor ki neon gazı için basınç sıcaklık değişim grafiği verilmiştir. Al sana vermiş. Buna göre neon gazının basıncının 1 atm olması için sıcaklığın kaç derece olacağını işlem basamaklarını göstererek yapın demiş. Herhangi bir duruma ikinci bir durum ilave ediliyorsa, yani bir şey varken ikinci bir durum oluşturuluyorsa Pehlivan Nurettin bölü Pehlivan Nurettin ifadesini kullanırım. Yazalım. P1 V1 bölü P2 V2 eşittir diyelim.
N1 N1 çarpı R çarpı T1 bölü N2 çarpı R çarpı T2 ifadesini kullanırım. R'ler Reaumur sabitiydi. 22 onda 4 bölü 273 gitti. Bir şey ekleyip çıkartmadığım için gitti. Hacimde bir değişiklik olmadığı için gitti. Bu ilk durumdaki, bak şurası ilk durum ya, başlangıç noktası. Buradaki basıncım ne kadarmış? 0,2 yazdım. Ben son durumda basıncın ne olmasını istiyordum? 1 soru benden 1 atm olmasını istedi. T1 sıcaklığına geldiğim zaman bunu Kelvin yazmam gerekir. Burada 0 santigrat derece veriyorsa Kelvin'e çevirmek için ne yapardım? Santigrat derece artı 273 yapardım. Yani buraya 273 olarak yazarım. Burada T2 olarak bilinmeyen olarak bizim karşımıza çıkar. Şimdi ne yapalım? 0,2 bölü 1 eşittir 273 bölü T2 derim. Peki T2 ifadesine gelecek olursam, T2 ifadesine gelecek olursam T2 çarpı 0,2 eşittir 273'tü. Peki T2 eşittir 273 bölü 0,2. Herhangi bir sayının 0,2'ye bölünmesi hani 2 bölü 10'dan sadeleştir 1 bölü 5 yapar. Hatta gösterelim, 273 bölü 2 bölü 10'du. Sadeleştirdim, 1 bölü 5 oldu. Ters çevirirsem 273 bölü 1 çarpı 5 bölü 1 olur. O da 5 ile çarptığım zaman elde edeceğim sayı 1365 olur. 1365 Kelvin olur. Benden santigrat derece istediği için Kelvin eşittir santigrat derece artı 273'tü. Ben 1365'ten neyi çıkartmak istiyorum arkadaşlar? 273'ü çıkartıyorum karşıya atıp. Doğru mudur? Bu da santigrat dereceye verecektir. Santigrat derece eşittir 1092 olarak karşımıza gelir. Evet, geçmiş olsun. Bu sorumuz da bitti. Geldik 5. sorumuza. Ne diyor 5. sorumuzda? 0 santigrat derece sıcaklıkta 11.2 litrelik sabit hacimli bir kapta 0,2 atm basınç yapan argon gazının mol sayısını işlem basamaklarını göstererek Allah rızası için bulun demiş. Peki tek bir formülümüz var. Pehlivan Nurettin. Pehlivan Nurettin. Tamam mı? Pehlivan Nurettin'de verilerimizin ne olması lazım? Basıncın ATM olması lazım ki ATM vermiş. Hacmin litre olması lazım ki litre olarak bana karşıma vermiş. N sayısını bilmiyorum. R Reaumur sabiti 22 onda 4 bölü 273'tür. Buradaki sıcaklık Kelvin, yani buna 273 eklenmiş halidir. 273 santigrat derece 273 ilave ederim. Bu ifadeye geldiğimde şunlar birbirini götürür, tamam mı? Şurası 1 yaparken burası ne yapacaktır? 2 yapacaktır. Şöyle temize çekelim. 0,2 eşittir n çarpı 2 olacaktır. Sadeleştirirsem n eşittir. Şöyle sadeleştirdim. 0,1 mol olarak karşımıza çıkar.
Peki devam edelim. <clears throat> Ne diyor 6. sorumuzda? Sabit hacimli kapta bir kapta 0,4 mol neon gazı bulunduğu kaba 0 derecede 1 atm basınç yapmaktadır. Peki elimde herhangi bir durum var. Sabit hacimli bir kabım varmış. Bu kabın içerisinde 0,4 mol neon gazı bulunduğu kaba 0 santigrat derecede 1 atm basınç yapmaktaymış. Yani neon gazı 0 derecede 1 atm basınç yapıyormuş. Bu kaba 0,6 mol daha neon gazı eklenip sıcaklık 273 dereceye çıkarıldığında neon gazının basıncının kaç atm olacağını işlem basamaklarını yaparak gösteriniz demiş. İki tane durum var gördüğünüz gibi. İki durum varsa hiç şaşmaz. Pehlivan Nurettin ya da diğer bir ifadeyle Azerice ne demekti? İş adamı Nurettin. İş adamı Nurettin'i yazalım Azerice. Şimdi <clears throat> 0,4 mol neon gazı varmış. Şurası 0,4. Peki sıcaklık 0 dereceymiş. 270'te topladım. Buraya yazdım. Peki devam ediyorum. Basınç ne kadarmış? 1 atm'ymiş. Sabit hacim dediği için her ikisini de gitti. Peki ben buna ne ilave etmişim? 0,6 mol daha diyor. Yani şu 0,4 varmış. Üzerine 0,6 daha ilave etmişim ve burası 1 olmuş. Peki R'ler her iki tarafta ortak gitti. Sıcaklık da 273 dereceye çıkartmışım. Yani 273'ün üzerine 273 daha ilave edersem 546 olarak bulunur. Şimdi şunu da benden istiyor. Hemen bir temizi çekme operasyonu yapalım. 1 bölü x eşittir 0,4 çarpı 273 bölü 1 çarpı 1 çarpı 546. Şimdi temize çekelim. 1. Temize çektim 2. Tamam. Şimdi 1 bölü x eşittir 0,4 bölü 2 olarak karşımıza gelir. İçler dışlar çarpımı yaparsam 0,4 çarpı x eşittir 2 idi. Hemen şöyle temize çekelim tekrar. 2x eşittir 2 bölü 0,4 olarak karşımıza gelir. Bu da ne yapar? 1 bölü 0,2 yapar. 2 bölü 10 yapacaktır. 10 bölü 2'den 5 olarak karşımıza gelmiş olur. Peki. Bu da bitti. <clears throat> Geldik efendim 7. sorumuza. Bu 7. soru tarzında sorular çok fazla karşımıza gelebiliyor üniversite sınavında da. Yayılma hızlarıyla alakalı sorulardır bunlar. Yayılma hızı formülünden şöyle bir bahsetmek isterim sizlere. Hemen bahsedelim. R1 bölü R2 ifadesinde karekök yazılır. Karekökün içerisinde kütle ile yoğunlukla ters orantılıdır. Ama sıcakla doğru orantılıdır. Yani ağır olan bir şey yavaştır arkadaşlar. Kamyon ve araba gibi düşündüğümüz zaman ağır olan bir şey yavaştır. Ama sıcak olan bir şey hızlıdır ifadesini kullanabilirim. Ters orantı olduğu için buraya ben ne yazıyorum? M2, yani 1'in karşısına şuraya 2 yazmışım. Ters orantı yapmışım.
Aşağı tarafa 1 yazdım. Aynı şekilde yoğunluklarda D2 bölü D1 ters orantı yazarım. Ama sıcaklık doğru orantı olduğu için şuradaki 1'in karşısına ben buraya 1 yazarım. Buradaki 2'nin karşısına da götürür 2 yazarım. Eğer soru senden bunların hangisinin verisini veriyorsa, yani kütle mi veriyor, yoğunluk mu veriyor, sıcaklık mı veriyor da hepsini birlikte mi veriyor? Ona göre formülü sadeleştirip kullanabiliriz. Şimdi ben şöyle yapıyorum. R helyum bölü ne diyelim? RCH4. İstersen yer de değiştirebilirsin. CH4 yukarıda olup helyum aşağıda da olabilir. O sana bağlı bir şey. Ben karışamam ona. Şöyle yaparım. Şimdi bana sadece bak ne vermiş? Ağırlıklarını vermiş. Şimdi helyumun atom ağırlığı neymiş arkadaşlar? Dur önce şunu yazalım. MCH4 ters orantı olacağı için buraya da M helyum yazıyorum. Peki karekök içerisinde CH4'ün atom ağırlığı şöyle hesap edelim. CH4 burası 12. Burada da 4 çarpı 1'den eşittir. Ne olacaktır burası? 16. Yani buranın ağırlığı 16 iken helyumun ağırlığı kaçmış arkadaşlar? 4. Buraya yazdım. Karekökün içerisinde ne oldu şimdi bana? 4 bölü 1 oldu. Karekökün dışına çıkarsa 2 bölü 1. Buradan ne anlarım? Şu helyumun hızı 2 birim ilerlerken aynı zamanda 2 birim ilerlerken CH4 aynı zamanda 1 birim ilerliyor diye anlarım. Çünkü helyum daha yavaş. Yani 2 kat yol giderken CH4 1 kat yol gidecek. Şöyle yapabiliriz. Helyumu 2 kat yol götürelim. 1, 2, tamam. CH4'ü de bir kat götürelim bunu karşılık. Aynı zamanda bu kadar gitsin. Tekrar helyum 1, 2 yol gidecek. Bunun karşılığında da 1 yol gitmesi gereken CH4'te 1 yol giderse biz E noktasında kavuşmuş oluruz. Bunu şöyle de yapabiliriz. X eşittir VT mantığından da hani yola çıkacak olursak aynı zamanda gittikleri için X eşittir V'ye eşit olacak yani. Dolayısıyla 3x yolumuz varmış. 3x yol ifadesinde 1, 2, 3, 4, 5, 6 olacaktır. Yani x dediğimiz 2 olacaktır. Yani 2 birim ilerleyeceğini söyleyebiliriz. Yani burası 2 birim ilerlediği zaman burası da o zaman 4 birim ilerler. Toplam 6 birim yaparlar. Yani helyumu şuradaki gibi 4 birim ilerletelim. 1, 2, 3, 4. Bu da 1, 2 birim ilerlemiş oldu. İşte bu kadar. Geldik 8. sualimize arkadaşlar. 8. sualimize geliyoruz. Peki. M musluğu ile birleştirilmiş cam balonlarda belirtilen gazların basınç, sıcaklık ve hacimleri şekildeki gibidir. Buna göre sabit sıcaklıkta M musluğu açıldığında toplam gaz basıncının kaç atm olacağını işlem basamaklarını göstererek Allah rızası için bulun demiş. Kaplar varsa vana açılıp birbirine karıştırılıyorsa yapmamız gereken tek işlem şudur. P1 V1 artı 2 tane kap olduğu için 2 kabı yapıyorum. Burası da P toplam ya da P son da diyebilirsin. V toplam şeklinde yapılır. Şu birinci kabımız olsun. Buradaki basıncımız ne kadardı arkadaşlar bizim? 2 çarpı V'miz ne kadarmış? Bak 2 yazdım. P2 dediğimiz basınç ne kadarmış? 4 çarpı buradaki V'miz neymiş? 3. Bu ifadede benden ne istemiş? Son basıncın Kaç ATM? Yani şurasını istiyor. Peki V toplam 2 burada var. 3 de burada var. Eder sana 5. Burası 4 artı 12 eşittir. 5P toplam yapar. Bu ifadeye de geldiğimiz zaman 16 eşittir 5P toplam yapar. P toplam dediğimiz ifade 16 bölü 5'tir diyebiliriz. Tamam. Ben aslında bak bunu şöyle bölmüyorum. Tamam mı? Hani işte 3 kere 5 15 elde var 1 virgül at şöyle yap böyle yap böyle yapmıyorum bakkal mantığı. Ben şunu şöyle yapıyorum kafamdan. Size tavsiye ederim açıkçası. Burada 5'in katı olan en büyük sayı yazıyorum. 15 bölü 5 yazıyorum. Tamam mı? Artı geriye ne kaldı? 1 bölü 5 kaldı diyorum. Şurası benim için 3 getirir diyorum. Şurası benim için 0,2 getirir. Bu 3 ile 0,2'yi toplarsam bak ne yaptım? 3,2. Bunu kafandan yapabilirsin. Ben de tavsiye ederim. Şimdi gelelim <clears throat> 9. sualimize. 9. sual güzel bir soru. Şekildeki ideal pistonlu kapta buharıyla dengede olan, bak buralar önemli, buharıyla dengede olan bir miktar saf su ile helyum gazı kaba toplamda 640 mm basınç uygulamaktaymış. Bu kabın içerisindeki uygulanan P toplam basıncını şu helyum ve şu su buharı yapıyormuş. Yani P helyum artı PH2O yapıyormuş. Ama hangi haldeki olanı? Gaz halde olanı yapıyormuş. Peki saf suyun buhar basıncı 40 olduğuna göre ideal piston aynı sıcaklıkta 2V noktasına getirilip sabitlendiğinde kaba uygulanan toplam gaz basıncının kaç milimetre civa olacağını işlem basamaklarını göstererek bulunuz please demiş. Bak bir kere şurada anlaşalım. Bu 3V hacminde olduğunda ben bunu 2V'ye indiriyorum ya. Şimdi buraya dikkat edelim. Burası çok önemli bizim için. Toplam hacim bak 1, 2'ymiş. Yani ben 3V'den 2V'ye getirdiğim zaman 3'te 2'sine düşürmüyorum arkadaşlar. 2 birim, yani 2 birimden 1 birimine 2 kat 2 kat hacim ne oluyormuş? Hacim azalır. Bak buraya bir kez daha tekrar ediyorum. 3V'den 2V'ye getirdiğimde 2 bölü 3 katına düştü demeyeceksin. 3V iken hacim benim kaçmış? Şöyle iki parçaya burası 1, 2'ymiş. Ben bunu V'ye getirdiğimde hacim sadece şu ortadaki oluyor. Yani 2 kat azalır anlamına gelecek bizim için bu bir. İkincisi toplam basıncım burada benim başlangıçta 640 ise bunun da P helyum artı P buhar yapıyormuş. Buharın basıncı neymiş arkadaşlar? 40. Dolayısıyla P helyum başlangıçta ne kadar basınç yapıyormuş? 600'lük bir basınç uygularmış bizim için. Şimdi bu tarz sorularda burada sıvısı olup üst tarafta gaz hali ya da buhar yazarsa ben bu pistonu aşağı doğru ittiğim zaman Bu H2O gazı sıkışamaz ve ne olur? Sıvılaşmaya gider. Yani sıvı miktarı artarken H2O gaz miktarı azalacaktır. Eğer pistonu yukarı doğru çekersem de ne olacaktır? Buradaki sıvı miktarı buharlaşıp gaz haline gelecektir. Yani sonuç olarak gaz yukarı doğru çekersem gaz molekülü sayısı artarken sıvı molekülü sayısı azalır. Ama bunun basıncı hep sabit kalır. Ya da aşağı ittiğimde ne demiştim? H2O gazı bir miktar sıvılaşacağı için şuradaki basıncı aynı kalır ama o hacim azaldığındaki farkı otomatikman o fark nereye basıncı aynı kalması için buraya sıvılaşmış olur. O halde ben işlemimi buna göre yaparım. Şuradaki 40 denen ifadeyi en son sorunun sonunda ilave ederim. O halde ne yapmam lazım? Şimdi iki tane durum olduğu için P1 V1, P2 V2 eşittir N1 çarpı R çarpı T1 bölü N2 çarpı R çarpı T2. R'ler gitti. Peki ben buradaki helyumun basıncını hesap ediyorum ama yanlış anlaşılma, buranın basıncı sabit. Bunu en son ekleyeceğim. Helyumun mol sayısı değişmedi. Kabın hacmi başlangıçta dedim ki bak buraya da hatırlatma yaptım size. 2 iken hacim ne oldu? Yarıya düştü. Şimdi 1 oldu. Peki başlangıçtaki basıncımı bak burada ne bulmuştum? 600 bulmuştum. Buradaki basıncım X oldu. Peki sıcaklıkla alakalı bir şey var mı? Yok. Onu da buradan silmiş olalım. Şimdi o zaman ne diyelim? 600 çarpı 2 bölü X eşittir 1. Peki içler dışlar çarpımı yapalım. 1200 1200 eşittir X olur. Yani helyumun ikinci durumdaki basıncı P helyumun ikinci durumdaki basıncı ne olacaktır? 1200. Peki son durumdaki basınç ne olacaktır? P toplam P helyum 2 diyorum ikinci durum için. Artı P H2O gazı diyorum. Sonuç olaraktan burası 1200. Burası da dedim ki olduğu gibi kalıyordu. 40. Bunları toplarsam 1240 bizim doğru yanıtımız olur. Bu da böyle arkadaşlar. Gelelim son sorumuza. Ne diyor son sorumuz? Bakalım. 25 santigrat derecede 1 atm basınç yapan helyum gazı ile 0 santigrat derecede 2 atm basınç yapan neon gazının ideallikten sapma miktarlarını gerekçelendirerek açıklayınız demiş. Çok basit bir şekilde açıklayabiliriz. İdeal gaz şartı, yani ideale yakınlık şartı diyelim biz. Birinci durumumuz ne olması lazım? Yüksek sıcaklık. Yüksek sıcaklık olursa taneciklerin arası açılacağı için gaz ideale daha yaklaştı ifadesini kullanırız. Çünkü ideal gaz tanecikler arasındaki çekimi yok kabul edildi gazlardan ama gerçekte böyle bir gaz yoktur. Ne kadar tanecikler arası çok açılırsa çekim etkisi o kadar azalacağından dolayı ideale yaklaştırırız. Peki ikinci durumumuzda basıncın azalması.
Basınç azalması. Şimdi azalması. Şöyle diyelim. Yüksek sıcaklık ve düşük basınç. Yani şuna düşük basınç diyelim, daha güzel olur. Düşük basınç olasılığında yüksek sıcaklık, aralar açıldı. Basınç düşük, sıkışamadı, gene aralar açıldı. Bu gaz ideale yaklaşır. İdeale ne yapar? Yaklaşır. Şimdi geliyorum. Helyumu yazıyorum buraya. Bir de yanına ne yazıyorum? Neonu yazıyorum. Helyuma geldiğim zaman neymiş? 1 atm. Neona geldiğim zaman 2 atm. Doğru mu? Peki. Helyuma geldiğim zaman 25 santigrat derece. Neona geldiğim zaman 0 santigrat derece ifadesini kullandım. Peki. Buradan ne anlarım? Bak, düşük basınç ve yüksek sıcaklık. Buradaki basınç daha yüksek, sıcaklık daha düşük. Benim ideale yaklaşma şartım ne? Düşük basınç, yüksek sıcaklık. O yüzden ideallik ifadesinde ne derim? Helyum büyüktür neon derim. Ha, bunun haricinde şurada mol sayıları vermiş ya, bu bizi teyit ettiriyor. Aynı zamanda molekülün kütlesi küçüldükçe hacmi de otomatikman küçüleceği için aralarındaki çekim daha da azalır. Dolayısıyla aynı şekilde de helyumun gördüğüm gibi kütlesi küçük olduğu için bu tezimizi kıyaslamış, teyit etmiş oluyor. Kütle küçük olduğu için otomatikman hacmi de küçük olacaktır ve aralarındaki mesafe daha fazla olacaktır. Onu da şöyle izah edelim. Mesela şu büyük olsun, tamam mı? Bir kabın içerisinde koydum ben gazları. Hangisi daha ideal diye sordum. Bu da bu olsun. Buraya koyduğum büyük olan nedir benim? Neon, atom ağırlığı daha büyük. Bu da benim için nedir arkadaşlar dediğimde bu da helyumdur. Dolayısıyla helyum arası kütlesi küçük olduğu için aradaki mesafe daha fazla olacaktır. Daha ideal diyebiliriz. Daha ideal kelimesini kullanırız. Evet. Birinci senaryomuz böyleydi. İkinci senaryoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.